Herkese merhaba, ben yakupbaba.com'dan Resul Tanrıkulu. Sizlere bugün Mika fanusumuzu tanıtacağım. Pembe Mika fanusumuz, özellikle buraya da değinelim. Ürünlerimizin hepsini tek tek renk renk olabildiğince tanıtmaya çalışıyoruz YouTube kanalımızda. Abone olup bizlere destek olursanız seviniriz. Ürünümüz şu şekilde göstereyim. Kapaklı şekilde 3 bölümden oluşuyor. Şöyle buradan şöyle göstereyim. 3 parçadan oluşuyor. Sizler istediğiniz şekilde farklı şeylerde de nikah şekerlerinde, hediyelik eşyalarında kullanabilirsiniz. Şöyle şunu kapatıyorum. Şöyle kargolarken de ona göre daha iyi oluyor. Kapatıyorum bakın bunu. Burada genelde bazı ürünlerde sıkışıyor ama bazı ürünlerde sıkışmıyor. Sizler buradan şu köşelerden silikon yardımıyla sıkıştırabilirsiniz. Bu ürünlerde kullanılıyor. Bu ürün nikah şekerlerinde, hediyelik eşyalarda. Pembe rengi genelde bebek şekerlerinde kullanılıyor. Mevlütlerde kullanılıyor. Çocukların dişlerinde, kırkında kullanılıyor. Kızlar için kullanılıyor bu. Şu şekilde sizlere göstereyim. Ürünün yüksekliği 8 santim. Şöyle parmağımın arasında kalan kısım 8-8,5 santim. Şöyle enine de şu şekilde 6 santim civarında oluyor. Bunu da sizlere bilgisini vermiş olalım. Bizler sizlere bu ürünleri teker teker tanıtıyoruz. Neden tanıtıyoruz? Sizler böyle hani elinize alıp fotoğrafını yollar mısınız? İşte değerli ürün tedariği yaptığımız çalışma arkadaşlarımız var. Anadolu'da ürünleri satan ve evlerde iş yapmaya çalışan müşterilerimiz. WhatsApp üzerinde yoğunluk olduğu için bizlere ulaşamıyorlar. Bizler de internet sitemize doğru bilgileri yükleyip altlarına da böyle videolarını yükleyip sizlere daha doğru bir ticaret yapabilmek için böyle bir yol izliyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere.